Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve en e, sevgilisi Kan Yıldırım milyonları şok içerisinde bıraktı arkadaşlar. Adeta aşkını haykıran Hande Erçel tek bir paylaşımla sana aşığım dediği gündeme geldi. Kısa sürede binlerce hatta milyonlarca kişiye ulaşan bu duruma sosyal medya kullanıcıları ise Kerem Bülsin'i gözyaşlarına boğulacak yorumlarını yaptılar. İşte merak edilen tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Kanalımı yorumlarda bildirirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.